Inter. Kovacic hocam. Bu bir.
Yok.
Adı aklıma gelmedi.
Ben bulamadım.
Buldum, adı aklıma gelmedi.
Bir tahminde bulunsam bir daha tahmin edebiliyor muyum?
Ben söyleyebiliyor muyum? Ben söyleyebiliyor muyum şu an?
Ben bastım ilk.
Tamam söyle.
İlk sen bastın.
Tamam söyle.
Ben söyleyeceğim. Loftus Cheek.
Yanlış. Pulisic. Hocam daha zor bir rakip veremediniz mi karşıma?
Comeback, comeback.
Kanka bu ne? Ya ooo!
Enes Ünal. iki bir olduk. Comeback is real. Oo, bu çok zor. Info ver bakayım. Bir info ver bakayım.
Ipswich Town.
Emiliano Martinez.
Defans. Ben bilmiyorum.
Defans Aston Villa mı? Bir tane bildiğim var ama o değildir. Tamam, ben bir tane söyleyeceğim. Tyrone Mings. Cidden mi ya?
Doğru mu?
Oha lan.
Oha.
Çok yakışıklı bir adam ha. Çok yakışıklı bir adam biliyor musun?
Ben hiç tanışmadım henüz kendisi.
Fotoğrafını fotoğrafını koy, ben de tanışmadım zaten.
<laughs> Hocam bir şekilde görelim.
Ya harbiden.
Çok bekliyor ama bak, çok bekliyor.
Rodrigo de Paul. Doğru tabii. Tabii doğru.
Çok bekliyor ama ya. Çok bekliyor ama ya.
Tabii doğru. Tabii doğru. Bir şeydi de zayıf rakip arıyordu bu arkadaş.
Bak az önce ben söylemedim bak.
Bu arkadaş.
Daha üç iki bak, bitmedi. Maç bitmedi. Kanka dur. Kanka dur. Şu elini çek. Elimi tutuyor.
Zaniolo. Doğru.
Ama elimi tutuyor ya.
Gerçekten.
Elimi tutuyor ya.
Dokunmadım bu arada. Hakem orada.
Ödegaard.
Bravo. dört üç yine Arda yendi ama bir değişen bir şey yok.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Tamam hadi.
Tebrik ederim. Tebrikler. Sağ ol.